Arkadaşlar hepinize merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Permütasyon konusundayız. Test biri çözelim. beş farklı çorba ve üç farklı ana yemek arasından bir çorba veya bir ana yemek kaç farklı şekilde seçilebilir diye birinci soruyla başlamış olduk. Arkadaşlar permütasyon konusunda veya toplama işlemi ve çarpma işlemi manasına gelir. Bu birincisi. Bir de bir çorba veya bir ana yemek diyor. Örneğin siz beş çorba yaptığınız zaman ya da beş çorba arasından bir çorba seçmek istediğinizde, bakın şöyle yapalım. Çorba dört, çorba beş. beş çorba arasından bir çorba almak istediğinizde beşin birli kombinasyonu, yani beş farklı seçim yapabilirsiniz. Ya birinci çorbayı seçersiniz, ya ikinci çorbayı seçersiniz, ya üçüncü çorbayı, ya dördüncü ya da beşinci çorbayı. Yani beş farklı seçim şansınız var. Aynı mantıkla üç farklı ana yemek arasından ya birinci ana yemeği, ya ikinci ana yemeği, ya üçüncü ana yemeği seçersiniz. Yani üç farklı seçim yapabilirsiniz. Toplamda bir ana yemek, bir çorba, beş artı üç, sekiz farklı seçim şansımız olacaktır. Doğru cevap Adana'dır. İkinci soruya geçelim. sekiz farklı defter, on farklı kalem arasından bir defter ve bir kalem kaç farklı şekilde seçilebilir? Ve e, kelimesinden bir kere sekiz çarpı on, doğru cevap seksen olacaktır. Peki farklı şekilde nasıl düşünebiliriz? sekiz farklı defterden bir defter, sekizin birlisi sekiz farklı şekilde seçilebilir. on farklı kalem arasından bir kalemde onun birlisi, yani on farklı şekilde seçebilir. Çarparsak sekiz çarpı ondan sekseni bulmuş oluruz. Peki neden çarpıyoruz? Şimdi örneğin bu küme içerisinde sekiz tane defter olduğunu varsayalım. Defter bir, defter iki, defter sekiz. on farklı kalem var. Kalem bir, kalem iki ve kalem on diyelim. Şimdi siz birinci defterle kaç farklı kalem seçebiliyorsunuz? on farklı kalem seçebiliyorsunuz. İkinci kalemle, işte ikinci defterle kaç farklı kalem seçebiliyorsunuz? on farklı kalem. Yani isterseniz ikinci defterle ya birinci kalemi kullanırsınız, ya ikinci kalemi kullanırsınız, ya onuncu kalemi kullanırsınız. Toplamda sekiz defterle sekiz çarpı on, seksen farklı eşleştirme yapabilirsiniz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Formülümüzü önce bir yazalım. P n virgül R eşittir arkadaşlar. Yani n elemanlı bir e, daha doğrusu evet n elemanlı bir kümenin R'li permütasyonlarının sayısı. Ya da şöyle yapabiliriz. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel bizim permütasyon formülümüzdür. O zaman burada n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel eşittir yirmi diyebiliriz. N faktöriyeli açarsak n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel yazarsak Bu işlemin sonucunu yirmiye eşitlersek n eksi iki faktöriyeller giderse n çarpı n eksi birin yirmi olması için n'in kesinlikle beş olması gerekir. Peki sonra ne yapacağız? N gördüğümüz yere beş yazarsak beşin üçlü arkadaşlar beşin üçlü permütasyonu beş faktöriyel bölü beş eksi üç faktöriyel normalde burada anlattığım şekliyle, ama kısa yoldan mesela şunu kısa yoldan nasıl yapabiliriz? N'i iki defa aşağı çekersek n çarpı n eksi bir. N'in bir düşüğünü ardışık olarak bir düşüğüyle çarparsak yirmi olursa buradan n'in beş olduğunu, yani şu sonucu rahat bir şekilde formülsüz yapabiliriz. Peki o zaman beşin üçlü permütasyonları ile beşin dörtlü permütasyonlarını toplarsak beşi üç defa birer birer düşüğüyle, ardışık düşüğüyle çarpıyoruz. beş, dört, üç. üç defa olacak. Bunu buradan alıyoruz. beşi bu sefer dört defa. beş, dört, üç ve iki. dört defa olması gerekiyor arkadaşlar. beş kere dört yirmi, üç ile çarparsak altmış. beş kere dört yirmi, üç ile çarparsak altmış. iki ile çarparsak yüz yirmi. Toplarsak yüz sekseni bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Dördüncü soruya devam edelim. Yukarıda verilen şekil eş üçgenlerden oluşmaktadır. Bu eş üçgenler içerisine pozitif rakamlar rastgele yerleştirilecektir. Bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir? Pozitif rakamlar derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu yerleştireceğiz. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane boş yerimiz var. Peki kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Bakın buraya dokuz tane sayıdan bir tanesi gelir. dokuz tane anlamında. Bir tane yazdık. Ondan sonra geriye sekiz tane, geriye yedi tane, altı tane, beş tane, dört, üç, iki, bir diyebiliriz. Yani dokuz çarpı sekiz çarpı yedi en son bir, yani dokuz faktöriyel olacaktır. Doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Şöyle düşünelim. dokuz kişi kendi aralarında kaç faktöriyel yer değiştirebilirler? Ya da kaç farklı şekilde yer değiştirebilir? N kişi kendi aralarında kendi aralarında n faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Herhangi bir şart olmadığına göre dokuz kişilik bir yerimiz var. O zaman dokuzun dokuzlu permütasyonunu düşünürsek dokuzu dokuz defa aşağı indirirsek, yani dokuz, sekiz, yedi şeklinde yine doğru cevabımız dokuz faktöriyel olacaktır. O zaman permütasyonlarda n'in n ile permütasyonun n faktöriyel olduğunu da buradan ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Biraz önce dokuzun dokuzlu permütasyonu dokuz faktöriyel olarak çıkmış oldu. Ama en kötü ihtimalle dokuz farklı nesne dokuz kişilik boş bir yerde dokuz faktöriyel kadar yer değiştirebilir diyebiliriz. Evet, beşinci sorumuza devam edelim.
bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş arkadaşlar. Bakın burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası da yüzler basamağı. Şimdi birler basamağına istersen biri, istersem ikiyi, üçü, dördü, beşi beş farklı şekilde yazabiliriz. Yani buraya birler basamağına beş farklı sayı gelebilir. Rakamları farklı demiş mi? Herhangi bir şart yok. O zaman buraya da beş farklı sayı ne gelebilir? Buraya iki yazdıysam buraya da iki yazılabilir. Yine buraya da beş farklı sayı yazılabilirim. Yazabilirim. beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş farklı şekilde üç basamaklı sayı oluşturabiliriz arkadaşlar. Altıncı soru. sıfır, bir, iki, üç, dört kümesinin elemanları ile üç basamaklı rakamları farklı kaç tane tek sayı yazılabilir diyor. Tek sayı olması için birler basamağının ne olması lazım? Tek olması gerekiyor. Birler basamağına istersem biri, istersem üçü yazarım. Yani iki tane sayı yazabiliriz arkadaşlar. Birler basamağına istersem biri, istersem üçü yazabilirim. Şimdi diyelim ki üçü yazdık. üç gitti. Rakamları farklı dediği için. Şuraya sıfır yazamıyorum. Yüzler basamağına sıfır yazamıyorum. Sadece biri, iki ve dördü yazabilirim ancak. Ya da bunlardan birini yazabilirim. Yani üçün birli kombinasyonu şekli düşünebiliriz. Buraya üç tane sayı yazabiliriz. Bakın bir tane sayı daha yazdık. Diyelim ki biri yazdığımızı varsayalım. Ortaya ise yani onlar basamağına dört, iki ve sıfırdan geriye kalan üç rakamdan üçünü yazarım. Bunları çarparsak üç çarpı üç çarpı iki. Bunlar sayı arkadaşlar. üç sayı ya da üçün kendisi değil yani. Evet. Kaç olacaktır? on sekiz. Doğru cevabımız Bursa seçeneği olarak bulunmuş olur altıncı sorumuz. yedinci soru. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile üç yüzden büyük rakamları farklı üç basamaklı kaç farklı sayı yazabiliriz diyor. Bakın üç basamaklı olacak ve üç yüzden büyük olacak. O zaman yüzler basamağı üç, dört ve beş olabilir. Yani bunlardan biridir. üçün birli kombinasyonudur. Bunlardan birini üç farklı şekilde seçebiliriz. İstersek üçü, istersek dördü, istersek beşi alabiliriz. üç farklı şekilde. Rakamları farklı demiş. üç basamaklı demiş zaten. üç yüzden büyük olacak. Peki onlar basamağına diyelim ki üç, dört, beşten bir tanesini yazdık. üçü yazdığımızı varsayalım. Onlar basamağına bir, iki, üç, dört, beş farklı seçme şansım var. Tabii ki birler basamağına da geriye kalan dört farklı seçim yapabilirim. Bunları çarparsak üç çarpı beş çarpı dörtten doğru cevabımız altmış olarak bulunur. yedinci sorumuzun cevabı da C şıkkıdır. sekizde devam edelim. A B C D kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında A bulunur demiş. Arkadaşlar bakın permütasyon sorularında, üçlü permütasyon, dörtlü permütasyon sorularında şöyle çizgilerimizi çekelim üçlü dediği için. A bulunur diyor. Farz edelim ki A en solda. A'dan kurtulduk. Geriye kaç elemanımız kaldı kümede? üç eleman. Peki boş yerimiz kaç tane? iki. O zaman üçün ikili permütasyonlarını hesaplayalım. Bakalım A en soldayken kaç farklı şekilde üçlü grup oluşturabiliriz? Ee, evet üç çarpı ikiden altı tane oluyormuş sol tarafta A bulunduğunda. Peki Sol tarafta A için altı tane ise ortadaki A için altı tane, en sağdaki A için de altı tane. O zaman üç tane altı olmalı. Doğru cevabımız on sekizdir. Yani E seçeneğidir. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. dört farklı matematik ve iki farklı fizik kitabı bir rafa yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Arkadaşlar soruda herhangi bir e, ifade verilmediğine göre, herhangi bir şart olmadığına göre şöyle düşüneceğiz. altı kitap kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanabilir? altı kitap, altı nesne ya da altı kişi altı faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Şıklarda yedi yüz yirmi olabilir ya da altı faktöriyel. Doğru cevabımız C seçeneğidir. onuncu soruyla devam edelim. sekizin sekizli permütasyonunun sekiz faktöriyel olduğunu az önceki soruların bir tanesinde söylemiştim. Onun dokuzlusu, onun dokuzlusu şu, onu dokuz defa aç. dokuz, sekiz, sanırım en son iki, yine on faktöriyel, fark eden bir şey yok. Yine dokuzun sekizlisi de dokuz faktöriyel olarak düşünebiliriz. dokuzu sekiz defa açtığımızda muhtemelen ikide dururuz. Bu da dokuz faktöriyeldir. Bu on faktöriyel, bu da dokuz faktöriyel. Şimdi işlemlerimizi yapalım. sekiz faktöriyel parantezini alırsam bir artı on çarpı dokuz olacak. Yine sekiz faktöriyel parantezini alırsam on çarpı dokuz eksi dokuz olacak. Açarsak eğer faktöriyel kavramı gereği. sekiz faktöriyeller gider. doksan bir yukarısı. doksandan dokuz çıkınca seksen bir de aşağısı. doksan bir bölü seksen bir. onuncu sorumuzun cevabı Edirne'dir. on bir. Farklı üç tane Türkçe, dört tane matematik kitabı düz bir rafa herhangi iki Türkçe kitabı yan yana olmamak şartıyla demiş arkadaşlar. Herhangi e, iki Türkçe kitabı yan yana olmayacak diyor. Farklı üç tane Türkçe, dört tane matematik. Arkadaşlar matematikleri matematik bir, matematik iki, matematik üç ve matematik dört olarak e, simgeleyelim. Şeyleri de Türkçe kitapları da istersem şu üç tane yerden birine koyarım. İstersem şu, şu ve şuraya Türkçe kitaplarını yerleştirebilirim. İstersem de şu, şu ve şuraya Türkçe kitaplarını ne yapabilirim arkadaşlar? Yerleştirebilirim. Bakın. Türkçe kitaplarının birincisini beş farklı şekilde istersen buraya, istersen buraya, istersen buraya, istersen buraya, istersen de buraya koyabilirim. Sonra ikinci Türkçe kitabını dört farklı şekilde, üçüncü Türkçe kitabını da üç farklı şekilde ne yapabilirim? Sıralayabilirim. Çarpı diyorum. Matematik kitapları da kendi arasında dört faktöriyel kadar ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Evet, bu işlemi bir yaparsak beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış, altmış çarpı dört faktöriyel olacaktır. altmış çarpı dört faktöriyel şıklarda olmayabilir. Değişik versiyonları olabilir. Onu bir bakalım. Mesela ne yapalım? on iki çarpı beş.
çarpı dört faktöriyel dersek on iki çarpı beş faktöriyel, burası beş faktöriyel olduğu için on iki çarpı beş faktöriyel de olabilir. Bu da şıklarda yoksa iki çarpı altı çarpı beş faktöriyel diyebiliriz. altı çarpı beş faktöriyel de altı faktöriyel olduğuna göre iki çarpı altı faktöriyel varsa ki var. Bunu da cevap olarak tabii ki kabul ediyoruz. on birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar Bursa'dır. Evet, on ikinci soruya devam ediyoruz. üç soruluk bir sınavda her bir sorunun doğru cevabı A, B, C veya D'dir. Yani dört tane seçeneğimiz var. Art arda gelen herhangi iki sorunun doğru cevabının A seçeneği olmadığı, doğru seçeneğinin A seçeneği olmadığı diyor. Yani iki tane A yan yana gelmeyecek, üç tane A yan yana gelmeyecek. Örneğin üç soru diyor. Bakın birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru. Birinci sorumuzun cevabı A olsun, diğerleri A olmasın. İlk iki sorunun cevabı A olmasın, üçüncü soru A olsun. Birinci cevap, sorunun cevabı A olmasın, ikinci soru A olsun, üçüncü sorunun cevabı A olmasın şeklinde ne yapacağız arkadaşlar? Yollar izleyeceğiz. Ya da üçünün cevabı da A olmayabilir. Bu durumda da hani art arda gelen herhangi iki sorunun doğru cevabı A seçeneği olmadığı diyor. Eğer üç sorunun cevabı da A değilse yine şartımızı ne yapacaktır arkadaşlar? Karşılayacaktır. Peki başka durum var mıdır? Evet, başka durumumuz yok. Şöyle bir bakalım. Ne yapabiliriz? Şimdi A, X, A kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirebilir arkadaşlar? Şöyle düşüneceğiz. Şimdi bu A sayısının cevabı zaten belli. Yani birinci sorunun cevabı zaten A. İkinci sorumuzun cevabı A dışında geriye kalan üç şık. Üçüncü sorumuzun cevabı da A değilse geriye kalan üç şıktan biridir. Yani dokuz farklı şekilde hazırlayabiliriz bu cevap anahtarını. Aynı mantıkla bu da dokuz tane ve aynı mantıkla bu da dokuz tane. Burada ise e, şu birinci sorumuzun cevabı A olmadığına göre üç şıktan biri, diğeri de ikinci soruda ve üçüncü soruda. Buradan da yirmi yediyi ne yapabiliriz arkadaşlar? Yakalayabiliriz. Peki ne oldu arkadaşlar cevabımız? dokuz, dokuz daha on sekiz, dokuz daha yirmi yedi, yirmi yedi daha elli dört olacaktır. Şimdi başka hangi ihtimaller var? Başka şu da olabilir arkadaşlar. Mesela ilk sorumuzun cevabı A, ikinci sorumuzun cevabı A olmasın, üçüncü sorumuzun cevabı A olabilir. Bu durumda da herhangi iki sorunun doğru cevabı A seçeneği olmamış olur. Sadece ikinci soru geriye kalan üç şıktan oluştuğu için üç olacaktır. Bunları tekrar toparlarsak yirmi yedi, yirmi yedi daha elli dört, üç daha elli yedi. on ikinci sorumuzun cevabı Diyarbakır seçeneğidir. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Erkut ile Seren'in de aralarında bulunduğu yedi kişilik arkadaş grubu düz bir sırada Erkut ile Seren'in arasına herhangi bir arkadaşı gelecek şekilde yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir demiş. Arkadaşlar şimdi Erkut ile Seren'in arasına bir tane arkadaşları gelecek ama kim olduğunu bilmiyoruz. Geriye kaç kişi kaldı? Geriye dört kişi kaldı. Şimdi şu aradaki arkadaş beş tane arkadaştan, yani Erkut ile Seren dışında geri kalan beş kişiden bir tanesidir. Onu seçtik. Erkut ile Seren bu arkadaşın etrafında kendi aralarında iki faktöriyel kadar yer değiştirir. Bir de bu üçlü grup asla bozulmayacak, yer değiştirmeyecek. Örneğin Erkut ile bu ortadaki arkadaş yer değiştirirse ortadaki arkadaş sol tarafa geçer, olmaz. O zaman bu grubu bozmayalım. Eğer bunu bir kişi grup halinde yürüdükleri için bir kişi kabul edersek dört kişiyle beraber beş kişilik bir grup kendi aralarında beş faktöriyel kadar ne yapabilir? Yer değiştirebilir. beş çarpı iki çarpı beş faktöriyel, yani cevabımız on çarpı beş faktöriyel, yani E seçeneğidir. on dörte devam edelim. Derin kelimesinin harflerinin yeri değiştirilerek oluşturulan beş harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaçında İ harfi E harfinden önce yazılmıştır? Bakın beş harfli bir sözcükten bahsediyoruz ya da sözcüklerden bahsediyoruz. İ harfi E'den önce yazılacak. Örneğin İ harfi burada olsun, E harfi de burada olsun. Böylece İ harfi E'den önce yazılmış olur. İ harfi burada sabit kalsın. E harfi istersen burada, istersen burada, istersen buraya, istersen buraya yazabilirim. dört farklı şekilde. Bir de eğer E harfini buraya yazarsam örneğin bu dört tane yerden sadece buraya yazarsam geriye kalan üç harfte kendi arasında üç faktöriyel yer değiştirmiş olacaktır. Eğer bu beşli grubu şöyle de yapabilirsem i'yi buraya alırım, sabit çakarım buraya, sabit bir şekilde çakılır. E istersen buraya, istersen buraya, istersen buraya yazılır. Yine i E'den önce olur. Bu durumda E'nin üç tane yeri var ve E'yi bir tane yazdıktan sonra geriye kalan üç yere de biraz önce söylediğim gibi geriye kalan üç harf üç faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Kısacası dört çarpı üç faktöriyel, üç çarpı üç faktöriyel, iki çarpı üç faktöriyel. Yani bu üç faktöriyeller hep olacak. Bir de bir çarpı üç faktöriyel. Bunları bir hesaplayalım. altı kere dört yirmi dört. altı kere üç on sekiz. iki kere altı on iki. Bir de bir kere altı altı. Bakın burası otuz. Burası da otuz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. on dördüncü sorumuz. on beşte devam edelim. kırk dört sıfır üç on üç sayısının rakamlarının yer, yerleri değiştirilerek altı basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir demiş. Arkadaşlar çift olması için birler basamağı sıfır veya dört olmalı. Bakın birler basamağını sıfır yazarsam dört, dört, üç, on üç ve birler basamağı sıfır. Bu sıfıra karışmıyorum. Bu zaten birler basamağında, bunun yeri belli. Bunları kendi arasında beş faktöriyel bölü iki tane dört var, iki faktöriyel, iki tane üç var, iki faktöriyel yaparsam yüz yirmi bölü dörtten otuz tane sayı buradan bulmuş olurum. Eğer sağ taraf dört olursa, sağ taraf dört olursa o zaman bir dört kalır, sıfır kalır, üç kalır, on üç kalır.
Bunlar da kendi arasında normalde beş faktöriyel bölü beş faktöriyel bölü iki tane üç var. iki faktöriyel diyebiliriz. Başka aynı sayı yok. Çarpı diyoruz. Neden çarpı diyoruz? Çünkü sıfırın sol tarafa gelme durumunda altı basamaklı olmaktan çıkar, beş basamaklı hale gelir. O yüzden sıfır dışında geriye kalan bir, iki, üç, dört sayıyı pay kısmına, tüm sayılarda bir, iki, üç, dört, beşi de payda yazıyoruz. Yani aslında tüm değerlerin sadece dört bölü beşi mantıklı değerlerdir. Ya da tüm ifadelerin sadece dört bölü beşi sol tarafı sıfır olmayanlardır diye yorum yapıyoruz. yüz yirmi bölü iki altmış çarpı dört bölü beş hesaplarsak, şu diğer soruydu. Evet, hesaplarsak arkadaşlar sanırım kırk sekiz olacak. kırk sekiz ile otuzu toplarsak yetmiş sekizi bulmuş oluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu testin son sorusu. Kara kartal kelimesinin harflerin yerleri değiştirilerek yazılan on harfli kelimelerin kaç tanesinde her K harfinden hemen sonra, yani bitişiğinde R harfi olur diyor. Bakın K'den sonra hemen R yazıyoruz. Bu ve bu gitti. Yine K'den sonra R yazıyoruz. K harfinden sonra R yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kalan harfleri yazıyorum. A kaldı, A kaldı, A kaldı. T, A ve L. Evet, şimdi bunlar bir grup olarak düşünülecek. Saymaya başlıyorum. Evet, tekrarlı permütasyon yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayımız var. Bunları sekiz faktöriyel kadar yer değiştirebiliriz. Bölü diyoruz. K R'den iki tane var. iki faktöriyel. A'lardan bir, iki, üç, dört tane var. dört faktöriyel. Sanırım başka yok. Şimdi bunu hesaplayalım. sekiz çarpı yedi çarpı yedi yüz yirmi diyebiliriz. Bölü yirmi dört çarpı iki diyebiliriz. Evet, sekiz ile ikiyi sadeleştirirsem dört gelir. yedi yüz yirmiyi yirmi dörde bölsem otuz olur, yüz yirmi olur. Bir de ortada yedi vardı. yüz yirmi çarpı yedi sekiz yüz kırk. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.